Bahar, hazır mısın? <laughs> Bu iki aracın tam ortasına hanımlar paralel park yapacak Bahar. Geldi, yanındaki araca en fazla bir insan geçecek kadar mesafeyle yaklaştı ve durdu. Aramızda en fazla hanımlar yarım metre boşluk bırakın. Daha fazlasına hiç gerek yok. Paralel park yapıyorsunuz. Alacağımız referans alacağımız araç bu araç. Bu aracın farını kelebek camda gördük ve durduk. Sıra geldi. Hangi yöne gireceksin Bahar? Sağa. Bir tur sağa ver direksiyonunu. Bir tur sağa verdin çünkü sağa giriyorsun, öyle değil mi? Geri vitesi al bakalım Bahar'cığım. Sol aynaya bakarak geri geliyorsun. Arkadaki aracın iki farını gördüğün an sol aynada, iki farını gördüğün an dur. Bir miktar daha gel. Tamamdır. Şimdi aç bakalım direksiyonunu. Açtın. Tamamdır. Sıra geldi arkaya minik minik yaklaş, yavaş gel. Kaldırımla arandaki mesafeye dikkat et ve şuna bakıyorsun. Arka tampon tamamdır. Arka tampon kaldırımın üzerine oturmuş gibi bir görüntü aldık Bahar. Fark ettin mi? Şimdi sıra geldi burnu sağa almaya. Dur bakalım. Direksiyonu ne yapıyorsun? Tam sol. Tam sol. Burnunu sağa içeriye alıyorsun. Geri viteste kalıyor. Sağ aynaya bakıyorsun. Yavaş yavaş geliyorsun. Kaldırımla arandaki mesafe düz olunca durmanı isteyeceğim. Harikasın. Şu an kaldırımla arandaki mesafe gayet güzel düz oldu. Aç bakalım direksiyonunu. Şimdi bakalım beraber. Hadi gel bir bakalım şu güzel parkımıza. Tam sıfıra sıfır bir park yaptı Bahar hanımlar. Şöyle gösterelim. Muhteşem oldu Bahar.